İstanbul Ayvansaray mevkiinde Şeyh Abdûlvedûd yahut daha kısaltılmış adıyla Ya Vedud Sultan Türbesi. Neredeyiz? Surların dibinde ki orada şehit düşmüş sahabe-i kiram var. Peygamber Aleyhisselam'ın süt kardeşi Şeybe Hazretleri El-Hudri, Mahmud el-Ensari Hazretleri ve Hazreti Ka'b Hazretleri yatıyor ki ismine de Hazreti Ka'b Camii var. İşte mevzumuza konu Abdûlvedûd Hazretlerinin adına yapılan Ya Vedud Camii. Haliç Köprüsü'nün hemen altında. Çok önemli bir geçiş noktası. İstanbul'un fethinde daha sonra Fatih Sultan Mehmet Hazretleri bir gün fethin sembolü olan Ayasofya'yı uzaktan temaşa ederken keyifle bu noktalarda bir nur görüyor. Daha sonra ulemasına danıştığında başta Akşemseddin Hazretleri olmak üzere 70 kadar evliya, efendim diyorlar işte size bahsettiğimiz fethin 50. gün kazanılacağında dualarıyla, himmetleriyle yardımcı olan erler bunlar diyor. Fatih Sultan Mehmet Hazretleri de onun defnini emrediyor. İlahi bir armağan olarak onu yıkamayınız şeklinde bir nida duyuluyor. Çünkü o yıkanmıştır diye. İşte bu bölgeye defnediliyor ve türbesi var. Öncelikle kayıklarla Eyyub el Ensari Hazretleri'nin huzuruna götürürken zaten çok yakın bir nokta. Buradaki bir kabirden Ya Vedud, Ya Vedud sesleri duyulunca anlaşılıyor ki buraya defni gerekiyor. Ve mübarek buraya defnediliyor. İşte burada da kısaca onu ifade eden cümle. Fatih Sultan Mehmet Han'ın fetih gazilerinden muharebe başı Şeyh Abdûlvedûd Hazretleri'nin türbesidir. Burada da kısaca onun tanıtımı. Şuraya mı gidiyoruz? Esselamu Aleyküm ya ehl-i kubur ve aleyküm selam ve rahmetullah inşallah.
Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. Mübarek ruhlar için El Fatiha.